Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doktorculuk setimle oyunlar oynayacağız. Hemen başlayalım. Ayşe Hanım. Bakalım bebeğimizin neyi varmış. Ama önce eldivenlerimizi giyelim. Yerini giyelim. Evet, şimdi bebeğimizin kalbini dinleyelim. Evet, bakalım bebeğimizde ne varmış. Tamamdır. Kalbi çok güzel atıyor. Şimdi de ateşini ölçelim. Ateşi 39. Çok ateşi var. O zaman bebeğimize iğne vuralım. Ama önce kulaklarına bakalım. Şimdi de iğne vuralım. İğne için malzemeler bir kap, bir de iğne. Ağlama ağlama. Tamam, geçmiş olsun annesi, alabilirsiniz. Yeni hasta gelebilir. Ay, gelebildim. Neyiniz vardı? Benim karnım çok ağrıyor. O zaman karnınıza bakalım. Karnınıza bakacağım. Göbeğini açalım. İshal olmuş bebeğimiz. İshal olduğu için ona İlaç yazacağım. İlaç yazmak için de defterimi kullanacağım. Oh, sonunda alabildim. Şimdi reçeteyi yazacağım. Şimdi annesini çağırabilirim bebeğimizin. Annesi de geldi. Annesi, bebeğe bol bol su içirmeyi unutma. Sabah kahvaltıdan sonra, bir de öğlen yemeğinden sonra, bir de akşam uyumadan önce kullansın bu ilaçları. Şimdi şunları kenara alayım. Sıradaki hasta. Hoş geldiniz Niloya Hanım. Hoş bulduk. Şimdi size ben neyiniz vardı? Benim başım ağrıyor. Başınız ağrıyorsa sizin bir kulaklarınıza bakalım. Tamamdır. Ateşini de ölçelim. Ateşiniz normal. Oh, sizin kulaklarınız çok mikrop kapmış. Ben o yüzden size kulak damlası kullanacağım. Hemen gidip alayım. Aldım. Buyurun Niloya Hanım. İyi günler. Oh, sonunda gittiler. Artık iş yerini kapatabilirim. Müşterilerim gitti. Şimdi o yüzden burayı kapatabilirim. Arkadaşlar, yorumlarımı yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.